Geldim.
Evet, dün de Ceren Hanım'ı gördük galada.
Dün değil. Bir üç dört gün oldu.
Yok, dün biz gördük, konuştuk onunla da.
Ha, Ceren Hanım'ı gördünüz.
Evet.
Ha, doğru doğru, evet.
Hı hı. Evet, neler söylemek istersiniz? Beraberdiniz yan yana.
Eğilerek gelsene böyle. Şu kameraya doğru. Kameraya doğru eğilerek.
Kameraya doğru konuşuyoruz ben.
Kameraya doğru mu konuşuyorsun?
Kamera.
Evet.
Ya şöyle, e, zaten biz beraber gelmemiştik aslında. Bir arkadaş grubuyla gelmiştik. E, o arkadaş grubunun içindeydi Ceren.
Evet.
Ben de o yüzden bizi ayrı ayrı alın dedim aslında. Öyle bir yanlış anlaşılma olmasın diye. E, öyle bir durum yok.
Yani bir dostluğunuz var diyelim.
E, tabii bir arkadaş.
Bir ilişki yok Ceren Hanım'la aranızda. Peki efendim, filmin ana teması da biliyorsunuz e, hasta bir gencin hayatına giren bir kadın hikayesi var. Bu genç de bayağı bir umutlanıyor.
Benimle mi bağdaştın? <laughs>
Sizin hayat, sizin de hayatınızda böyle biri var mı yok mu?
E, yok.
Hani böyle umut bağladığınız biri falan aşk.
Yok, şu an yok. Olunca ben zaten söyleyeceğim size.
Şu an yalnız.
Yani hani elinden tutup karşınıza çıkacağım.
Ee, peki. Hı hı.
Sosyal medyada paylaşır mısınız?
Sosyal medyada paylaşırım.
Sizden önce biz çekeriz ama.
Tabii tabii. Yani evet, siz, siz, siz görürsünüz.
Paylaşmadan önce kesin çekeriz. <laughs>
Müzik haricinde neler yapıyorsunuz efendim? Vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz? Kendinize